Transfermarkt Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine futbol gündemine dair üç sıcak konuyla sizlerleyiz. İlk bahsedeceğimiz konumuz bir sezonda her şey tersine döner mi? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda bekleneni karşılayamayan takımlar hangileri oldu inceliyoruz. Her sezon bazı takımlar beklentilerin üzerine çıkar, bazıları ise büyük hayal kırıklıkları yaratır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda bunun en net örneklerinden biri oldu. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da geçtiğimiz yıl başarılı olan bazı kulüpler bu sezon ciddi düşüşler yaşadı. Puan kayıpları, sıralama gerilemeleri ve yönetimsel krizler birçok takımı olumsuz etkiledi. Türkiye'de de en büyük düşüş Adana Demirspor'da yaşandı. Geçtiğimiz sezon Avrupa Kupalarını hedefleyen takım bu sezon hem FIFA'nın verdiği transfer yasağı hem de on iki puanlık ceza nedeniyle adeta çöktü. kırk üç puan kaybeden Adana Demirspor sekiz sıra gerileyerek eksi iki puanla ligin sonuna demir attı ve küme düşmesi kesinleşti. Bir başka Türk takımı Sivasspor da zorda. Geçtiğimiz sezonu orta sıralarda bitiren takım bu sezon on dört puanlık kayıpla düşme hattına geriledi. Kümede kalabilmeleri için kalan maçların tamamını kazanmak zorundalar. Avrupa'da da tablo çok farklı değil. İspanya La Liga'da Girona geçen sezonu üçüncü sırada tamamlayıp Şampiyonlar Ligi bileti almıştı. Ancak bu sezon sadece otuz sekiz puan toplayabildiler ve on beşinci sıraya kadar düştüler. Toplamda on iki sıra ve kırk üç puan kaybederek Avrupa'nın en çok düşen takımı oldular. İngiltere Premier Lig'de de Tottenham beşinci sıradan on altıncı sıraya gerileyerek on bir sıra düştü. Manchester United'da altmış puandan otuz dokuz puana inerek dokuz sıra geriledi. Şampiyonlar Ligi yarı finallerinde en çok gol atan yıldızları sizler için listelendirdik. Bakalım listenin başındaki ismi tahmin edebilecek misiniz? Şampiyonlar Ligi'nin en kritik aşamalarından biri olan yarı finallerde kimlerin gol kralı olduğunu hiç merak ettiniz mi? Şimdi gelin yarı finallerde en çok gol atan yıldızlara birlikte bakalım. Cristiano Ronaldo Şampiyonlar Ligi tarihinin yarı finallerinde en çok gol atan oyuncusu. on üç golle zirvede yer alan Portekizli yıldız özellikle Real Madrid formasıyla oynadığı yarı finallerde fark yarattı. Bu alanda liderliği açık ara sürdürüyor. İkinci sırada Polonyalı golcü Robert Lewandowski var. Bayern Münih formasıyla özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda etkili olan Lewandowski toplamda yedi golle bu listenin en önemli isimlerinden biri. Real Madrid'in bir diğer efsanevi ismi Karim Benzema da yarı finallerde önemli katkı sağlayan futbolculardan biri. Fransız yıldız altı golle bu aşamada en üretken oyuncular arasında. Barcelona'nın Arjantinli yıldızı Messi de altı gollük performansıyla bu listede yer alıyor. Messi özellikle Pep Guardiola döneminde yarı finallerde takımı adına kritik maçlara imza atmıştı. Liverpool'dan Sadio Mane, Atletico Madrid'den Griezmann ve Bayern Münih dönemindeki Thomas Müller de yarı finallerde golleriyle öne çıkan isimler. Ancak hiçbiri Ronaldo'nun ulaştığı sayıya ulaşabilmiş değil.
Milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu Inter formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde tarihe geçti. Gelin detaylara birlikte bakalım.
Inter forması giyen milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu takımı ile birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi finaline yükseldi. Bu başarıyla birlikte Hakan, Türkiye A milli takımı forması giyen ve kariyerinde ikinci kez Şampiyonlar Ligi finaline çıkan ilk Türk futbolcu unvanını aldı. Bu gelişme Türk futbolu adına tarihi bir anı da beraberinde getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar finale çıkan A milli oyuncularımızı şöyle bir hatırlayalım. İlk olarak iki bin bir iki bin iki sezonunda Bayer Leverkusen forması giyen Yıldıray Baştürk finalde Real Madrid'e karşı sahadaydı. Leverkusen o maçı iki bir kaybetmişti. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Hamit Altıntop Bayern Münih ile finale çıktı. Finalde Inter'e iki sıfır mağlup oldular ve Hamit maça ilk on birde başlamıştı. iki bin on iki iki bin on üçte Nuri Şahin Borussia Dortmund formasıyla finale çıktı. Karşılarında yine Bayern Münih vardı. Nuri maçın son dakikalarında oyuna dahil oldu ama sonuç iki birlik mağlubiyet oldu. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda ise Arda Turan Atletico Madrid ile finale çıktı. Final uzatmalara gitti ve Real Madrid maçı dört bir kazanarak kupaya uzandı. Geçtiğimiz sezon yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte de bu kez iki milli oyuncumuz aynı finalde karşı karşıya geldi. Real Madrid formasıyla Arda Güler ve Borussia Dortmund formasıyla Salih Özcan Wembley'deki finalde yer almışlardı.
Bu haftaki konularımızın da sonuna geldik. Sizleri en çok hayal kırıklığına uğratan takım hangisi oldu? Yorumlara cevaplarınızı bekliyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.